Oyun canavarına hoş geldiniz. Ben Burak. Yanımda Serkan var. Scania tehlikeli yollar GPS arızasıyla devam ediyoruz. Bu bölümün tek özelliği GPS'imiz bozuk, yolumuzu kendimiz bulacağız. Yolumuz köy yolu. Köyün içinden geçip ana yol mudur, otoban mudur, ne boksa çıkacağız. Ah. Hadi devam et şundan. Bu yanlış bir şey var mı? Video durdurma.
Korkudan geniş alıyoruz. Böyle aşağı düşeceğiz.
Ama köyde maşallah demir yolu var ha. Baksana metro var. Elektrik var lan. <laughs> Biliyorsunuz bizim hala çoğu şeyde elektrik yok. Bir şey olmaz, devam et. Çabuk cezası. Ama bir dozere bak abi.
İşte şuraya bakalım.
Çok büyük dozer veriyorlar. Keşke dozersiz yapsak.
Dozer ne lan?
Dozer. Lan ne dorse ama.
Dorse, dorse. Ne dozeri?
<laughs>
Arkadaşlar. Sikeyim.
Dorse. Çarptık hani hiç böyle kaldım.
Kurtardım.
Çarptım çarptım.
Hani çarpmıştı?
Allah. Ama bu araba kaç yapıyor? Scania.
Ya 120.
En fazla.
Yani.
Bak. Abi şu an hızlı gidince.
Hızlı gidince tabii.
Aynı yavaş yavaş. Çok geniş olarak bak. Şu git oraya. Ha dümdüz git.
Bak. Hadi. Aa,
Tam tam şu oldu. Oha doğu mu var?
onu görmedik ya.
Oha. Ben dedim onu geçince bitiyor.
Vallahi ben onu görmedim ha. Dozeri de koymuşlar adamlar. Nereden işte çıkarttılar onu. Ben direkt basıp gidecektim lan. Onu kim koydu oraya?
Aynen ya.
Ona koyanı getireyim abi.
Duvara gel. Dur abi, abi burada dur biraz. Duvara doğru yaklaş. Yaklaş duvara, yaklaş duvara, yaklaş duvara. Ay, ay ya.
Bir şey olmaz ya. Orada o kadar olacak.
Duvara tutamadı, tutamadı ya.
Buraya girmem. Yok konuşmayayım, belki vururum.
İki manevra kaldı yani. İki manevra.
Al işte.
Yok be, çok hızlı oldu.
Kasis varmış, yavaşlayalım. Arkada yükler var. Dökeriz mökeriz.
Var mı aklında bir şey?
Ya şaka yapıyorum. Bak, kasisten çıktık, indik bile.
Hı. Bir fark yok yani, yanından mezardan geçiyorsun. Bir de bunlar da yakıyorlar he.
Ha, geldik manevraya.
Bir şey olmaz.
Club işedim lan resmen. Bak bak şuraya bak. Yemiş çayır. Bence geçeriz buraya. Toprak alan vermiş az.
Oğlum çayır çimen geze geze gidiyoruz işte ya.
Yavaş yavaş. Biraz daha var. Ha, biraz alırsın. Alırsın biraz daha. Tamam yavaş. Bir şuradan al biraz. Akıllılara bak, iyi gelmişler ha. GPS bozuk falan değil ha. GPS'imiz şimdiye kadar hiç olmadı ki yani.
Ne? Çıkmıyor.
Ne GPS mi?
F2'yi kapatayım. Bak çıkmıyor.
Hı.
Aa, aynaları kapatınca
Tam oradan duvara girmişsin.
kaçırdık onları.
Aynen bu akşam Medcezir var. Cuma akşamı saat 20'de. Okul bitti var, ona çok şükrediyorum vallahi ya.
Okul bitti derken hafta sonu.
Hafta sonu.
Tatilde. Okul bitti deyince anasını satayım.
171. Aa, sandalye şu an. Ne sandalye ya.
Düşme. Düşme düşme. Ha bakalım bir de burası tehlikeli ha.
Çabuk yapar, Türkiye'de sen yaparsın.
Bak adam güveniyor bana. Ya direksiyon olsa var ya bir gıdım çarpma ama. İleride eğer bir direksiyon alabilirsek, para kazanırsak bu işten.
Gerçi pek zannetmiyorsa mesela birkaç 5 yıl sonra falan eğer ilk maaşımız diyelim, ilk aldığımız parayla direkt gidip donanıma vereceğiz bu parayı. Şu anki gerçekten donanımımız çok zayıf değil, çok değil değil. Orta, orta.
Orta. Gördüğünüz gibi bitti. Çıktık anasını.
Açabildim hele bir şey.
Şimdi neyse konuşmayayım.
Oh be. Ay, İpneye bak uzattı. Bu da 5 dakika olmadı, iyi.
Yani.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olun, abone getirin, izleyin, beğenin, beğenmeyin, yorum atın, yorum atmayın. Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.